Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Blackpink kartlarımızı inceliyoruz. Barbie paketindeler. Neyse, bugün Blackpink kartlarımızı inceleyip puan vereceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi şöyle önüme gelmesin diye hemen saçımı yapayım şöyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, saç nasıl toplanır? Öyle videom vardı ya. Kelebek tokayla saç modelleri. Ben o zamanlar hiç beceremiyordum. Gerçi şimdi de beceremiyorum ama olsun, olduğu kadar. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Neyse, hadi açalım. A S M R. Hadi bakalım, ilk elimize hangi üye gelecek ya da toplum gelecek? <sighs> Rose! Rose'nin ben gerçekten bu fotoğrafına bayılıyorum. Bu galiba Shutdown klibi, arkada Jennie çıkmış bakın. Jennie'nin şapkası mı o? Yok. Ben Rose'nin gerçekten bu klibindeki bu kostümüne bayılıyorum. Bence Rose her zaman çok güzel bir üye. Ama e, şu Jennie olayı birazcık arkada bozuyor gibi. Onun dışında fotoğraf çok güzel ama şöyle bakıldığında sanki daha güzel görünüyor. Bu birazcık olayı bozuyor. Hani arkada bu varsa Lisa ve Jisoo'yu da gösterseler daha hoş olabilir tek bu yerine. O yüzden ben bu fotoğrafa dokuz buçuk veriyorum. Ve bence bu fotoğrafı son kez gösterelim. Şöyle şimdi. Ve yana uğurladık. Güzel. Bu arada benim biasım Jisoo. Bakalım. Jisoo. Yine Rose geldi. Bunun arkasında böyle Rose yazıyor. Bu öyle bir kart değil. Arkası boş. Ama bunun arkası, bu daha küçük bir de bakın buna göre. Evet. Bunun arkasında Rose yazıyor böyle. Çok tatlı bence burada ama ben burnundaki yazmayı o kadar yakıştıramadım. Netli, tek şey, neyse. Tamam, ben burnundaki yazmayı o kadar yakıştıramadım ama bence fotoğraf onun dışında çok güzel. O yüzden ben fotoğrafa dokuz veriyorum. Bir de e, şurada arkada poşet gibi bir detay var. O detay da güzel olmuş ama yine olmasa daha mı iyiydi ya da onun yerine başka bir şey de konulabilirdi. O yüzden ben fotoğrafa dokuz veriyorum. dokuzda uğurluyoruz. Ay, lütfen Jisoo gelsin. Jisoo, Jisoo, Jisoo. Bu da arkasında Jisoo isim yazanlardan. Bence Jisoo'nun fotoğrafı çok tatlı ama yani güzel bir fotoğraf. <laughs> Bir detay arıyorum da. Ben sevdim ama bence daha güzelleri var. O yüzden buna dokuz buçuk veriyoruz. dokuz buçukla Jisoo'yu da burada uğurluyoruz. Bir yasıma, bir yasım diye haksızlık yapmak istemiyorum kimseye. Hadi güzel. Yine Jisoo geldi. Ben burada Jisoo'nun makyajını gerçekten çok sevdim. Ama bakın bunun arkasına Blackpink yazıyor. Blackpink in your area. Evet. Bence Jisoo'nun makyajı burada çok güzel ve bence Jisoo'ya koyu renkler de çok yakışıyor. Ama hani daha güzelleri var, o yüzden bunu da dokuz buçukla uğurlamak istiyorum. Ne kadar güzel. Lisa falan gelebilir mi?
Ya Jisoo, Jisoo, Jisoo. Ben bu fotoğrafa aşığım gerçekten. Ben bu fotoğrafa aşığım. İlk on verdiğim fotoğraf bu olacak gerçekten. Hızması var yine. E, bunda şey var, hızma mı deniyordu? Piercing mi ne? Tamam. Rose'de de vardı o. Ama Jisoo'da daha az belirgin ve bence Jisoo'ya e, daha çok yakışmış hızma. Ama Rose'ye de güzel aslında yakışmış. Ama ben Jisoo'ya daha çok yakıştırdım hızmayı. E, piercing'i. Bu fotoğrafta yine daha iyileri var diyorum. Ama daha iyileri var ama benim favori fotoğraflarımdan biri. Buna da dokuz veriyorum. dokuz buçuk veriyorum. dokuz yetmiş beş <laughs> veriyorum bu fotoğrafa ve ölüyorum. Artık Lisa gelsin. Jennie de hiç gelmedi. Lisa da gelmedi. Yine Jisoo falan çıkmadı inşallah. Blackpink geldi. Evet. Bence harika bir fotoğraf. İnanılmaz tatlı değil mi? Böyle Jennie, Jisoo falan. Ama çok daha güzel toplu fotoğraflar var. O yüzden ben buna dokuz puan veriyorum. Güzel. Evet, kaç karta baktık ya? altı, altı kart olmuş bile. Evet, daha çok var burada. Hadi yeni bir kart çekelim. Lisa! Lisa geldi. Sonunda Lisa geldi. Arkasına böyle el yazısıyla Lisa yazılmış bir kart. Bence çok şık çıkmış. Bakar mısınız? Şu fotoğrafın güzelliğine. Ama hani şu fotoğrafa on vermedik. Buna da on verirsek bence çok adaletli bir seçim olmaz. Buna on vermedim daha güzeli var diye. Buna da on veremiyorum. dokuz yetmiş beş <laughs> veriyorum buna da. Ama daha çok güzel fotoğraflar var. Özellikle e, Lisa, Jennie ve Jisoo'nun çok daha güzel fotoğrafları var. Rose'nin de var ama burada benim bildiğim mesela Jisoo'nun kitap kartı falan da var. Onlar çok güzel. Blackpink! Çok tatlı bir fotoğraf. Eskiden çekilmiş. Çok yeni bir fotoğraf değil. Ama çok tatlı. Ama grup fotoğrafları gerçekten inanılmaz güzel. Mesela bence şu daha güzeldi. O yüzden ben buna sekiz vermek istiyorum. Birazcık daha fotoğraf solgun. Daha canlı renkli olabilirdi kızlar. O yüzden buna sekiz veriyorum. Neyse tamam. Şimdi tamam, şimdi şuna geçiyoruz. Bir dakika, ben şunu susturayım. Okey. Şimdi oturayım tekrar. Oturabilirsin. Hı, tamam. Kumanda. <laughs> Tamam. Şimdi yeni bir kart çekelim. Artık Jennie çıkmadı değil mi? Jennie çıksın ne olur. Bence Jennie, hissediyorum bu Jennie.
Blackpink mi? Ya Jennie çıksın. Ama bu da fotoğraf bence çok tatlı. Ama ben konser fotoğraflarını daha çok beğeniyorum. O yüzden buna dokuz buçuk veriyorum. Ben konser fotoğrafı istiyorum. Bu da konser fotoğrafı ama daha güzel konser fotoğraflar gerçekten var. Ona da dokuz verdim. dokuz buçuk verdim. Hadi Jennie, lütfen Jennie artık. Ya Rose, sinirim bozuldu. Ama bence çok güzel çıkmış Rose burada. Ya on vermek istediğim bir fotoğraf. Ben bu fotoğrafa on veriyorum. Bir şeyin açısı, ışığı, Rose'nin güzelliği falan. Bence bu fotoğraf tam onluk bir fotoğraf. Bence en çok beğendiğimiz on verdiklerimizi köşeye ayıralım. En son e, bir tanesini seçelim en güzel fotoğraf olarak. Blackpink. Bence bunun açısı falan da çok güzel. Bu galiba Boombayah klibinden. Değil mi? Öyle galiba. Boombayah, evet. Ee, ilk şarkıları Boombayah. Klip bence fotoğraf da çok güzel. Canlı fotoğraf. Ama e, dediğim gibi ben böyle ellerinde mikrofon şarkı söylerken bir konser fotoğrafı istiyorum. Bu da konser galiba ama ben böyle şarkı söylerken fotoğrafları çok seviyorum. O yüzden buna dokuz buçuk veriyorum. Bu video bayağı uzun olacak, yaşadınız. Jennie ne olur. Ben bu fotoğrafa aşığım. Ice Cream klibinden aşığım. Direkt on verip yollamak istiyorum. O kadar şık bir fotoğraf ki. Doğum günü pastamın üstüne bile galiba ben bunu yaptırdım. Çok seviyorum bu fotoğrafı Blackpink'in. Evet, bay bay. Ben ona, ona da on verdim. Yani şu ikisi arasında kesinlikle bu daha güzel. Evet, devam edelim. Rose'yi eledik gibi. Hadi Jennie. Bu ne? Bu ne arkadaş? Jisoo yazıyor da. Bu ne ya? <gasps> Jisoo kartı mı olur? Böyle. Jisoo'nun ayakları görünüyor sadece. Ee, ben buna sıfır... <laughs> Neyse tamam. Bakalım, bir Jisoo görünmüyor ama hani böyle ortam falan fena değil. O yüzden ben buna üç buçuk veriyorum. Yolluyoruz. Saçma bir kart birazcık. Aradığım fotoğraflardan biri geldi. Ama mikrofon olsun şunların elinde lütfen. Aa, varmış. Varmış, görmedim, tamam. Çok tatlı, ben buna on vermek istiyorum. Ya bu da Lisa çok şirin. Jisoo, Rose. Özellikle Lisa, Jisoo ve Rose'yi çok beğendim burada. Jennie gülmemiş bakın. Burada Jennie gülmemiş arkadaşlar. Neyse. Buna da on verdik. Şimdi artık bir Jennie kartı ben kendim alacağım. Puanlamak için, çünkü hiç Jennie çıkmayacak yoksa.
Yemin ederim ki yok zaten Jennie kartı burada hiç. Ben Flower'ın Flower'ın böyle klip kamera arkasındaki tüm fotoğraflarını aldım diyebilirim. Hı, buldum. Bir tane Born Pink'ten böyle bir fotoğrafını buldum. Ya ben fotoğrafları çok seviyorum. Her yerin böyle bir fotoğrafı var. Ve ben bu fotoğrafa on veriyorum. Çok seviyorum böyle <laughs> fotoğrafları. Böyle büyük büyük kare kare. Bunlar şimdi aldım bir tane. Seçeyim ben. Buldum. Şunları arkadaşlar Jisoo'nun dergisinden almıştım. Böyle Instagram fotoğrafları gibi bakın. Ben bu fotoğrafa aşık oldum. Hepsine on on verip yollamak istemiyorum ama buna da on veriyorum. O kadar tatlı çıkmış ki Jisoo bence en çok beğendiğim bu arada aralarında bu oldu onluklardan. Çok tatlı bir fotoğraf. Neyse gözümüz kapalı taktiğine girdi. Bir tane Jennie çıktığına göre bunları yere koyalım. Şeyince o kadar çok var ki artık. Artık o kadar çok var ki. Yani ben hala da almak istiyorum. Yani en son ne zaman aldım biliyor musunuz? Çok oldu aslında almayalı. Ben bayağı seviyorum bunları biriktirmeyi. Earthquake postundan bir tane fotoğraf. Bunu da puanlamak istiyorum. Buna da on veriyorum direkt Earthquake'ten. on verdim gitti. <laughs> Neyse tamam, artık göz kapalı seçeceğiz. Sığsalar sığmıyorlar artık. O kadar çok var ki. Artık yeni bir kutu almam lazım galiba Blackpink kartlarım için. Tamam. Bir sürü puanladık bile. Hadi devam edelim. Aa, Blackpink. Bence fotoğraf da çok tatlı ama ben buna dokuz veriyorum. Çok aman aman değil yani. On verdiklerim çok tatlı ya. Hadi. on. Ben bu ice cream postlarının aşığıyım. Tüm kızları ice creamlerde inanılmaz beğeniyorum ve ortam falan bu iki posta bayılıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Video sonunda üç tane en sevdiğimi çıkaracağım. Çünkü o kadar güzeller ki hepsi. Hadi. Bir tane gelsin. Ne kadar kulağım yapmışız ya. Bu video galiba yirmi dakika, yirmi beş dakika gibi bir şey çıkacak. Jennie! Bence bu da çok tatlı bir fotoğraf. Ben buna da on vermek istiyorum. on, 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 on. Işığı, açısı, her şey çok güzel. Ay çok yoruldum ben. Bir tane daha çektim bakın. Jisoo'nun bu fotoğrafı. Bence fotoğraf da çok güzel ama çok daha güzel fotoğrafları koyduk oraya. Bence bunu alırsam haksızlık olur. O yüzden bunu da dokuz veriyorum buna. on dokuz.
Heh. Evet, fotoğraflar gibi. Beğeniyorum bunları. Çok beğeniyorum. Burada birazcık Lisa'nın <laughs> mimiği garip <laughs> diyeceğim. Ben bu fotoğrafa da dokuz buçuk vermek istiyorum. Gerçekten şu kesinlikle çok daha güzel değil mi? Bundan sonra şu güzel. Evet. Son iki üç tane çekeceğim. Belki de daha fazla yapacağız. Aa, ben Jisoo'nun tüm Flower'da kamera arkasında tüm kartlarını aldım. Olay İzmir'dekini de hepsini aldım. Bu Flower ikincisi o kadar tatlı bir kart ki ben bunun detaylarına falan her şeyine bayılıyorum. Ee, buna da o yüzden on vermek istiyorum. Çok tatlı böyle queen gibi görünüyor böyle. Jisoo zaten bence yüz hatları çok iyi olan bir K-pop idolü. Çok güzel bence yüz hatları. En iyi yüz hattı olan K-pop idolü bile denebilir. Böyle çevirmiş. Rose'nin ben tüm Blackpink üyelerinin böyle arkada böyle bir fotoğrafları var biliyorum. Ve ben bu fotoğraflarına aşığıyım. O yüzden Rose'ye buna on vermek istiyorum. O kadar çok onluğumuz oldu ki. Burada da bakın bayağı bir on, on vermediklerimiz olmuş. Ama bence hepsi çok güzel. Şu Jisoo'nun ayağının göründüğü hariç. Böyle. Evet. Ben bu fotoğrafa on veriyorum. Zaten en sevdiğim fotoğraflardan birisi bu arkadaşlar. Hep seriye böyle. Burada imzaları var. Ben aşığım. Fotoğrafın kendisi o kadar güzel olmayabilir ama bence bu düzenlemelerle beraber onu hak eden bir fotoğraf koydum. on. on, on, on. Her şeye on vermeyeceksiniz. Linç yemek istemiyorum. <laughs> Aa, Jisoo'nun bu fotoğrafı bence mavi lens Jisoo'ya çok yakışmış burada. Ee, Pink Venom'dan bakın bu. Pink Venom'unkini de almıştım. Pink Venom'dan. Ve ben gerçekten Blackpink en sevdiğim şarkısı Pink Venom galiba. Ve ben bu fotoğrafta Pink Venom'un hatırına, Jisoo'nun güzelliğinin hatırına on veriyorum bu fotoğrafa da. Kesinlikle, kesinlikle. Böyle birazcık daha. <gasps> Flower Aa, bakın. Buradaki tüm fotoğraflardan en beğendiklerimden birisi. İlk üçümde kesinlikle Jisoo'nun Flower'daki fotoğraflarına ölüyorum. O kadar güzel ki. Buna on değil yüz veriyorum. Yani yüz veriyorum. O kadar güzel ki. Nasıl üç tane seçeceğim bilmiyorum. beş oldu arkadaşlar. O beş oldu, tamam mı? beş. beş tane seçeceğiz. Tamam, son bir fotoğraf seçeyim mi? Son seçelim.
Rose. Ben bu fotoğrafta gerçekten çok beğendim ama ee, çok kusursuz bir fotoğraf gibi. Çok güzel çıkmış Rose burada. Ben o yüzden bu fotoğrafa da on veriyorum. Şimdi burada on vermediklerimiz var. Burada zaten bir ton daha var ama hepsini bakmam o kadar uzun sürer ki o yüzden. Şimdi bunları bir kenara atıyoruz. Çünkü bunlar on puanlık olmayanlar. Ve burada bir sürü on puan verdiğim kart var. İçlerinden beş tane seçip birazdan size göstereceğim. Hadi birazdan açalım. üç, iki, bir, go! Ve beş kartımı seçtim. Şimdi en az beğendiğimden. E, hepsini en çok beğendim ben, ne diyorum. Şimdi en son en son bir şey göstereyim. İlk fotoğrafımızı açtım. Jennie. Bence burada Jennie'nin makyajına kadar her şey o kadar güzel ki. Bu Rose galiba, bilmiyorum. Ama ben bu fotoğrafı onu hiç takmadım. O kadar güzel ki Jennie burada. Buna on, kesinlikle on veriyorum. Jennie kesinlikle. <gasps> Bunu çok beğeniyorum dedim size. Çok beğeniyorum. Buna on, on, on veriyorum yani. Çok beğeniyorum bunu. İkincisi buydu. Üçüncüsü. Jisoo'nun attığı şu Instagram postu arkadaşlar. Bunu böyle Instagram postu gibi yapmaları, arkaya böyle yazmaları falan çok hoşuma gitti. Bence burada Jisoo'nun makyajı da harika. O yüzden buna da kesinlikle on, on, on veriyorum. Ve son iki fotoğrafımız kaldı. Zaten ben bu albümde Jisoo'nun fotoğrafını çok beğendiğimi size söylemiştim. O yüzden bunu kesinlikle Me albümünün bence en güzel fotoğraflarından biri olduğu için buna da on verdim. Ve Jennie'nin bu fotoğrafına gerçekten dedim ki her yerini böyle fotoğrafı var. Ve çok güzel. Ben en çok Jennie'ninkini beğeniyorum buradan. Ve bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bay bay.